Merhaba arkadaşlar. Ee, bir şey almak istiyorsanız, para etmiyorsa ya da bir şekilde hayal kuruyorsunuz ve alamıyorsunuz, para çıkaramıyorsunuz. Şöyle bir ritüel vereceğim size. Bir beyaz kağıda ihtiyacınız olan para miktarı yazın. Altında da ne için ihtiyacınız varsa onu yazın. Ben örnek olarak araba için diye yazdım. Siz ev ya da başka ne istiyorsanız altında onu belirt, belirtin. Şöyle bu ritüel sekiz gün, yani sekiz gece üst üste yapacağız. Bunu yazdıktan sonra yastığın altına koyacaksınız. sekiz gün bunları biriktireceğiz. dokuzuncu sabahta arkadaşlar bunları yakıp dışarıya atacağız. Ve en hızlı şekilde istediğiniz miktarı ne için istiyorsanız ona kavuşabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın.